Arkadaşlar bugün Ali, Enser, ben oyun oynuyoruz. Bir ne şey vereceğiz. Her birisi istediğinde yorumlara yazdığında buradan birisini vereceğiz ve videoya çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi Ensar'a soruyoruz. Enser hangisini istiyor?
Ensar mavi.
Mavi.
Kankam dedi ki mavi.
Tamam. Arkadaşlar kaldırıyoruz. Çekil kanka oradan.
Gel.
Kaldırıyoruz. Buffalo çıktı.
Hani?
Tebrikler.
Kanka çok iyi pet çıktı. Ensar Buffalo'yu çok sevecek.
Enser gel.
Kanka ver petini Ensar'a.
Enser.
Efendim.
Gel.
Efendim diyor. Kanka getirdim.
Tamam. Buffalo'yu sana veriyoruz. Trade de. Ama abone olmazsan sonradan abone olup yazacakmış arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmazsan annen gelince senden bunu geri alacağız. Değil mi Ali?
Arkadaşlar kanka videoyu kapatma. Benimkinden bir tanesini daha seçsin.
Tamam. Arkadaşlar veriyoruz. Trade'de gördüğünüz gibi arkadaşlar siz de böyle kazanabilirsiniz. Trade'de Enser. Hadi tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar verildi. Artık bu yok arkadaşlar.
Kanka videoyu kapatma. Benimkini de gidelim.
Tamam. Şimdi bunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Sel sel.
Ben evime geldim.
Sattık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunları hep yapacağız. Şimdi Ali'ninkine gidiyoruz. Teleport dedik.
Sen eve gittin mi?
Ben şimdi ışınlanıyorum.
Gel kanka. Bak. Kanka gel. Yanıma gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da aile olduğumuz için bunlar bizim de sayılır. Hadi.
Hangi sensör? Hangi sensör? Sarı. Arkadaşlar sarı dedi. Kaldırıyorum.
Kaldırıp. Hadi ne çıkıyor Enser şansına? Bakma. Kimse bakmasın. Kimse bakmasın. Kaldır.
Snow Cat. Kardan kedi geldi.
Hayırlı uğurlu olsun sana. Kardan kedi geldi.
Ensar
Hadi kardan kedisini veriyoruz arkadaşlar.
Verelim. Ensar'a bir tane Snow Cat veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Gördüğünüz gibi.
Ensar'a Avus Sinek çıktı. Kanka Ensar'a Avus Sinek çıktı.
Vay. Ensar Cat'i seçmemiş miydi?
Kanka bir tane daha. Kanka ben öyle bir şans daha verdim. Adam dedi ki pembe avus sinek çıktı. Bak bak burada yatıyor hala. Ben onu açıp verdim ona.
Kanka ben de şimdi yorumlara yazıyorum şeyini. Kanka sen de benden pet istesene. Ben de şimdi senden isteyeceğim.
Tamam hangisi?
Şimdi ben yorumlara yazıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi petimi alıyorum.
Kanka o.
Hadi Ali ver.
Kanka turuncu mor çıktı. Ya turuncu ya mor. Turuncu mu mor mu?
Bunlar mı kaldı?
Ha, turuncu ya da mor. Kanka bak üstünde zıplıyorum. Kanka bak üstünde.
Turuncu diyorum.
Sen bittin ki. Ben sana ne dedim? Onun üstünde zıplıyorum.
Mor o zaman.
Kedi çıktı. Bak morda da puma vardı. Daha iyisi.
Mor dedim.
Ya git ya. Turuncu dedin ya.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Birazdan kapatacağız. Mor rengi seçtim bir de. Acayip merak ediyorum ne çıktı. Ne ki ya arkadaşlar? İnşallah puma çıkmıştır arkadaşlar. Bu arada siz abone olursanız bakın arkadaşlar. Benim şu an hedefim 1000 abone. 1000 abonede fly petler şey yapacağım, vereceğim arkadaşlarımıza, sizlere.
He he. Ya he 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 he. Ya he he.
Arkadaşlar vereceğim size, Ali'ye bakmayın. Aslında onları veremem arkadaşlar. O yüzden size şey verebilirim. Sizlere tamı tamına 1000 abonede limonatıcı veriyorum arkadaşlar.
Ya he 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 he.
Arkadaşlar Ali he he diyor, kıskanıyor beni.
Ya he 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 he. İnandım he verirsin.
Görelim mi lan?
Kanka hesabını söyle.
Şifresini söyle, videoyu durdurup ben bakacağım.
Şimdi değil, 1000 abonede.
Ha şimdi bakacağım.
Neye?
Hesabına.
Ne olmuş ki? Evet arkadaşlar. 1000 aboneye göre bakacağız arkadaşlar. Vermeyebilirim, verebilirim de arkadaşlar. Bence veririm arkadaşlar size.
Verirsen, sen verirsen ben hiçbir şey bilmiyorum.
1000 abonede veririm.
Ben verirsen hiçbir şey bilmiyorum. Vermeyeceğini biliyorum çünkü ben.
Yo, veririm.
Hadi ver.
1000 abone miyim şu an arkadaşlar? Ali'nin kafa iyice gitmiş. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey ense verdik, şeye verdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyleydi. Ali bana %100 şeyi vermez. O ilk çıkardığım şeyi.
İlk çıkarttığın şeydi işte. Kedi.
Kedi değildi. İkinci bir hakkı verdin ya sen bana. 2 tane vermiş oluyorsun.
Ya ama ilk şey dedin, üstünde zıplıyorum dedim. Sonra bak üstünde zıplıyorum dedin, sana ipucu verdim. Sonra sen gittin turuncu dedin. Şey oldu. Şey çıktı, başka bir şey. Ya da ben yanlış hatırlıyorum.
Ama önceden şeyi çıkarmıştım ben. Önceden bir tane şey çıkarmıştım.
Neyi?
Bir tane şey çıkarmıştım. İsmi neydi? Ben birisine vermiştim. Şey vermiştim arkadaşlar.
Hani elinde kıpırdayan bir şey var ya kanka. Yanıma gelsene bir.
Kanka ben hesabımdan çıktım diyorum ya, giremiyorum.
Neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük bu kadardı. Gördüğünüz gibi bir tane pet verdik arkadaşlar. Her birisi aldığında size göstereceğim arkadaşlar. Sizleri seviyorum ve bye.